Herkese selam. Bugün bu ayıcık oyununa devam ediyoruz. Önceki videoyu yüklemedim. Çünkü önceki videoda sadece şey olmuştu. Şeyle uğraşmıştık. Eğitimiyle uğraşmıştık. Şimdi kaplumbağa köyüne gidebiliriz. Gidelim bakalım. Gittik. Bu arada bunun şeyini yükleyeceğim. Part 2'sini yükleyeceğim. Bu part 1 şu an. Böyle çıkalım reklamdan. Ve geldik. Umarım eğitimde gördüklerim işe yarar. Ve başladık. İlk burada masumlar var. Burada evlerin içinde masum olmayanlar da var. Dur. Asıl üstte keçiler var. Burada etkilenmeyenler var herhalde. Evet, burada keçiler var. Al şunu. Al. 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 Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha ha ha. Ha ha. Allah Allah. Allah Allah. Ne cüretle bana. Heh. Geçmeyi başardık. Şimdi dur, ben ne yapacağım?
Burayı bitirdim. Heh, burası varmış bana. Oley. Ona da öldürdüğümüze göre. Şimdi hop buradan da geçelim. Az kalsın ölüyordum. Neyse. Burası daha bir zor. Allah. Bunu geçtim. Bir canım kalmış. Olamaz. Neyse. Ah. Arkadaşlar zaten videomuzun süresi bitmiş. Part 2'de 200